Antibiyotikler modern tıbbın en güçlü silahlarından biridir. Ama yanlış kullanıldığında bu silah bize karşı döner. Bugün dünyadaki en büyük halk sağlığı tehditlerinden biri antibiyotik direncidir. Yani bakterilerin kullandığımız ilaçlara karşı giderek etkisiz hale gelmesi. Antibiyotikler virüslere karşı işe yaramaz. Gripte, nezlede, basit soğuk algınlığında antibiyotik kullanmanın hiçbir bilimsel karşılığı yoktur. Ama hala pek çok kişi bir şey olsun da içeyim mantığıyla antibiyotiğe sarılıyor. Bir diğer büyük hata antibiyotiği erken kesmek. Hasta biraz rahatlayınca ilacı bırakıyor. Oysa bu bakterilerin en dayanıklı olanlarının hayatta kalmasına ve daha güçlü şekilde geri dönmesine yol açıyor. Sonuç ne oluyor? Basit bir idrar yolu enfeksiyonu tedavi edilemez hale gelebiliyor. Eskiden kolayca iyileşen zatürreler bugün yoğun bakım gerektirebiliyor. Cerrahiler, kemoterapiler, organ nakilleri ciddi risk altına giriyor. Dünya Sağlık Örgütü çok açık konuşuyor. Antibiyotik direnci sessiz bir pandemidir. Burada mesele bireysel değil, toplumsaldır. Bir kişinin gereksiz antibiyotik kullanımı yarın başka birinin hayatını tehlikeye atabilir. Altını çiziyorum. Antibiyotik mucize değildir. Doğru zamanda, doğru dozda, doğru sürede kullanıldığında hayat kurtarır. Aksi halde geleceğin en büyük tıbbi krizlerinden birini besler. Akılcı antibiyotik kullanımı sadece doktorun değil, herkesin sorumluluğudur.